Kıymetli velilerim, sevgili öğrencilerim, şimdi ilk gruptan sonra çok video atamadık, çok video çekemedik ama şimdi ikinci grupta biz artık mum sesine geçtik ama şimdi burada ikinci grupta artık yavaş yavaş ilk başta O sesinin yazılışını bir gösterelim. O sesinin yazılışında yapılan en büyük hata tersten yazılması. Buradan bu şekilde soldan sağa doğru gelmesi lazım çocuğun böyle bu şekilde yazması gerekiyor. Şu yanlış, bu taraftan gitmek yanlış. Artık bu ikinci gruba gelince bu ben önceki videolarımda da söylemiştim. İlk harfi, ilk sesi uzat, arkadakini yapıştır diye. Artık yavaş yavaş bu uzatmaların yok olması gerekiyor. Mesela önce nasıl okuyorduk bunu? Ol şeklinde okuyorduk. Ama şimdi ol, direkt ol diyebilmesi lazım çocuğun. Hala uzatabilenler olurdu, var olabilir. Bu muhtemelen birkaç ses sonra ya da ne bileyim işte bu grup bittiğinde ortadan kalkacaktır büyük bir ihtimalle. Mesela L, O, Lo diyorduk. Artık direkt çocuğun normal bir şekilde lo diyebilmesi gerekir. Ha diyemeyen de diyecektir zaten. Bunu çok uzatarak da okuyorsa, birleştiriyorsa çok sıkıntı yoktur. Yani normalde de birleştiriyorsa sıkıntı yok demektir. Ama hiç birleştirememesi bu ses 6 tane sesten sonra o zaman sıkıntı var demektir. Yavaş yavaş artık birleştirmeyi tamamen çözmüş olması gerekir. <clears throat> Şimdi burada mesela direkt ol diyebilmesi lazım çocuğun. Burada ayrık yazmamaya aynı şekilde önceki videolarımda da gösterdiğim gibi ol diye artık göz aralığı oluştuysa direkt böyle boşluğu kendi bırakacak şekilde ok, her yazdığını böyle söylerken yazarken okursa çok daha iyi olacaktır. Ok, ok diye bu şekilde okursa çok daha iyi olacaktır. Devam edelim. Burada bazı setlerde artık bu ikinci grup seslerden sonra hemen işte bir fasikülde bir ses varken bazı setlerde, yani üçüncü grupta bir fasikülde iki ses verirken bizim K yayınlarında ikinci grupta hemen iki sese böldü. Yani aslında seslerle çalışma biraz azaldı ama bunu tabii biz ne yapacağız? Dikteyle işte başka çalışmalarla dolduracağız. Şimdi mesela buraya baktığımızda mesela çocuk ko hecesini bildikten sonra kol, kol artık üçlülerde bu şekilde şöyle böyle yazdıktan sonra bu şekilde kol şeklinde okumalı.
Kokla. Kokla diyebilmeli. Kokla. Kokla. Ha, mesela ne olabilir? Çocuk mesela okuyamıyorsa nasıl yapacağız? Mesela kapatacağız o zaman. K, O, Ko diyecek. Sonra K ekle kok olacak. Sonrasında zaten çorap sekiyor gibi gelecek. Koli zaten kolay. Ko, U, I, li, koli. Bu şekilde O sesinde de. Evet, O sesiyle aslında yani çok kelimesi de çok yok. Kelimesi de O sesini çocuklar genelde çabuk çabuk kavruyorlar. Kilo, kilo. Çabuk kavranan bir ses. Zaten sesli harflerin çoğu çabuk kavranıyor. Seslendirmesi ve yazılması daha kolay oluyor. Evet, O sesinle ilgili bir cümle yazalım mesela. Burada okuturken genelde nasıl yapın? Heceleyerek hece hece okutmanız her zaman daha iyi olacaktır. Okan, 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 lale, kokla, Okan, lale, kokla. Şimdi buraya bir tanesini yazalım örnek olarak. O, kan, lale, kokla, kokla şeklinde yazabiliriz. Evet. Burada artık yavaş yavaş çocuklara dikte biraz zor olur ama ilk başta daha sonra düzelecektir. Mesela bunları mesela önce benim bir dikte videom var. Mutlaka nasıl söylenmesi gerektiğini diktede hani anne baba ya da kim söylüyorsa söylerken çocuklara doğru şekilde söylerseniz yazabilirler. Yazamazlar diye bir şey yok. Yazabilirler. Ama doğru şekilde söylemeniz lazım. Mesela ben bu parçayı, bu metni çocuğa diyelim ki dikte yaptırıyorum. Söylüyorum. Nasıl söylemem lazım? Şu şekilde söylerseniz çocuk yazamaz. Al Okan al. Eline koli al. Bu şekilde söylerseniz ya da şu şekilde al Okan al. Yaz bakalım derseniz yazamaz. Ha, nasıl söyleyeceksiniz? Önceki videomu da izleyebilirsiniz bu arada. Orada da dikte çalışmasının nasıl yapılacağı, ilk dikte çalışmalarının nasıl yapılacağı mevcut. Al uzatacaksınız. Al, al, yaz bakalım diyeceksiniz. Al, al. Hadi bakalım al. Çocuk muhtemelen al'ı mesela direkt bu şekilde söylenirse çıkaracaktır. Ama normal şekilde söylerseniz yazamaz. O, O, O yazdı. Sonra kan. Ha, gene mi yazamadı? K, A, K, N, kan.
Al. Evet. Yazdığını gördükçe arkasını hemen bağlayacaksınız. Söyleyeceksiniz. Boşlukları söylerseniz daha iyi yazacaklardır. Dediğim gibi önceki dikte videomu da izleyebilirsiniz. Evet, gelelim M sesine. Bizim bu fasikülümüzde M sesiyle O sesi ikisi birlikte. Dediğim gibi bazı setlerde ise ikinci grupta değil de buna üçüncü gruptan itibaren geçiyor. Şimdi M sesinde yazmasında karıştırılan olan şu. Hepsi bir kere yukarıdan aşağı 4 hamlede yapılması lazım. Büyük M sesinde. 1, 2, 3, 4. Ha, çocuklar ne yapabiliyor yanlış olarak? 1, 2. Şimdi buradan gelirken N gibi geliyor. Şu şekilde. Ben şu anda yanlış yazıyorum. Yanlış şekilde yapmayın diye yanlış yazıyorum. N gibi yukarıdan geliyor. Sonra böyle yapıyor. Evet, bu yanlış bir yazım. Bunu bu şekilde olursa bu yanlış olur. Ha, doğrusu ne olacak? 1, 2. Buradan gelirken biraz eğik bir çizgi çiziyoruz. Dik değil de n'daki, büyük n'daki, yani dik değil de buradan eğik bir çizgi çiziyoruz. Sonra dik çizgi çiziyoruz. Doğrusu bu şekildedir. Tamam mı? Yani şimdi biz böyle dik gelirsek n sesindeki gibi muhtemelen m harfimiz, m sesimiz ne olacaktır? Eğri olacaktır. Buradaki gibi yatık bir şekilde olacaktır. Bundan dolayı ne yapacağız? 1, 2, 3. hamleyi yaparken bir eğik çizgi, dik çizgi değil de bir eğik çizgi çizmem gerekiyor. Bu şekilde yapacağız. Küçük zaten kolay. Küçük de elimizi hiç kaldırmadan 1, 2, 3. Elimizi hiç kaldırmadan. Bazı çocuklarım mesela nasıl yapıyor? Şöyle 1 kaldırıyor. Bu şekilde yapıyor. Bu daha zordur. Elimizi hiç kaldırmadan yaparsak daha kolay olacaktır. 1, 2, 3. Küçük de bu şekilde yapılıyor. Burada artık çocuklar direkt söylenirken m'la n karıştırılabilir. M dudaklarımızı birleştirerek söylüyoruz. N sesinde ise dilimizi dişimizin arasına alarak söylüyoruz. Bunu mutlaka uygulayalım. Çocuklara ağzına bakarak, yüzüne bakarak. M da dudaklarımızı birleştiriyoruz. N sesinde ise, yani mesela Nil'in N sesi ise dilimizi ısırıyoruz. Bu şekilde. Burada hemen birleştirelim. M, M yazalım mesela. M hemen. M. Direkt sonra im, om bu şekilde yazılıyor. Çok da burada hemen M sesiyle ilgili kelimeler var. Birkaç tane de ondan örnek vereceğim.
Mesela burada ne yazalım? Kalem. Kalem, lem, kalem. Kalem, lem. Bu şekilde. Kilim, kilim. Mutlaka hecelenirse daha kolay ve daha az yorulacaksınız. Daha hecelenirse daha güzel okunacaktır. Evet, birkaç tane örnek verdikten sonra bir de cümle örneği verelim. Cümle örneği verelim. Mesela <clears throat> buraya bakalım. Burada Ali, an, a, Ali. Ali'yi zaten kolay okuyacaklardır çocuklar muhtemelen. Ali, Ali, anneme, anneme, makine, al. Peki bunu nasıl yazalım yazarken? Çocuklar daima yazdığını söylerse daha işiniz kolaylaşacaktır diktede. Ali, an, ne, me, ma, m, a, ma, m, a, ma, ki, ne, n, e, ne, al. Evet, bu şekilde. Burada da aynı şekilde burada da dikte yaptırabilirsiniz. M, I, Mi, N, E, N, mine. Bu şekilde söylerseniz harf harf değil de diktede mutlaka buna dikkat ediniz. M, I, N, E bu şekilde dikte yaptırılmaz. Dikte hece hece yaptırılacaksınız ilk başta. Sonra kelime kelime zaten. Hece hece yaptırmak için ne yapmanız gerekiyor? M, I, mi, M, I, mi, mi, mi. Bu çocuk bu şekilde kafasında aslında birleştirmeyi de öğrenecek. Evet. Umarım yararlı ve faydalı bir video olmuştur. Hepinize iyi akşamlar. Kolaylıklar diliyorum.
Baba.